Çok fakirim ya. Ah.
Ay, bu kadar zenginlik olur mu be? Üst kata bak be. Şurada aha şu zengin, fakire bak fakire. Aylak aylak dolaşıyor.
Bu ne kadar öyle doğum günü, o kadar ne kadar e, abarttılar.
Bu benimle konuşuyor kötü kötü.
He.
Hmm.
Şuna bak şimdi be.
Benim on liram var bir kere. Senden daha zenginim.
Lan! Lan! Benim iki yüz elli bin T L var lan.
Hmm.
Golemler!
Sallanıyor mu şu?
Bunu tutun.
Ben Ahmet amcaya gidiyorum pislik.
Ha.
Hmm, gel ulan oraya.
Ahmet amca, Ahmet amca.
Ahmet lan. Ahmet bak. Bak.
Ahmet amca.
Bedavaya vereceksin bunların hepsini.
Ben canım yanında aşağıda.
Hop.
Ahmet amca, sana bir şey soracağım. Bunlar kaç para?
Ondan sonra koymayacağız ha.
Ben çok acıktım da. Bir tane biftek alıyorum.
Abiciğim.
Al sana para atayım.
Aa, para ulan alam. Ben parasızım be. Para vermeyeceğim. Tüh sana Ahmet amca.
Bir tane ee, kaç para? beş lira.
Ben zengin zaten, neden para vereyim ki Ahmet amca? Fakir o fakir. Lan. Birisi böyle bir şey koymuş da şöyle.
Şaka şey yok.
Bunu kim koydu lan? Kim koysa onu Allah değil versin.
Ey zengin.
Ne lan?
Hani evlenecek mi?
Zengin.
Ne?
Bana bir lira versene lan.
Neden veriyorum?
Benim var, bir tane daha yaparsın.
Bir dahaki gün gel lan.
Elmas elmas.
Üh, böyle öldürürüm seni.
Hayır canım yaparsın, niye ne olacak sen?
Evinde çalışabilir miyim?
Tabii canım. Ne olacak sen çocuktan çocuktan hiçbir şey olmaz, çocuktan zarar gelmez.
Evet. Tamam abi buna çalış. Tüh. Sen de bir şey olabilir mi bilmem.
Tamam, üst katını temizlerim abi.
Çocuktan herkes çekip gidiyor, herkes evcek oluyor.
Üst kat var mı?
Şey ürüyor bari hani.
Varmış.
Oo, üst kat varmış lan. Ben bu gerçekten zengin ya.
Lan!
Yok, o kadar da pislik değil.
Seni takip ediyorum. Bir şey çağırırsın diye.
Hayır ya oynarım.
Seni her ellediğin chest'e bakacağım.
Ha büyüyünce ne yapacağım büyüyünce?
Ellersen.
Hı hı. O ne yapıyor?
Nasıl ne yapıyor?
Yani o kurulu mu? Hep
Ben
Aha!
duruyor mu?
hiç almadım vallahi.
Ben gördüm mü saplar şeyini atıyor da.
Bir şey almış olabilir.
Ben de gördüm de acaba dedim tamamı var mı ki dedim hani.
Kapını kilitli mi lan?
Var da demirleri nerede hatırlayamıyor belki içinde belki.
Lan gülüyorsun sen. Bir şey almış olabilirsin.
Hayır. Hayır.
Seni pislik.
Hayır, almadım hiçbir şey.
Çok hani yanında da durabiliyor. Onu mesela
Oo, yatağın çok rahatmış.
İşte onu getirebilirsin.
Oo, iki seksen uzanalım.
He.
Televizyon da var. O kumandayı ver lan pislik herif.
Lan! Sen kime pislik herif diyorsun?
Abi, abi şunu abi.
Şeye de gidiyor yani ya.
Ya da bunu mesela yine Kullanabilirsin.
Git.
Hemen kurma.
Ahmet abi de bari biraz yemek alayım, zaten bedava bana yemek veriyor zaten ben zenginim.
Beş beş ay sonra kuracaksın işte.
Oğlum.
Ahmet abi acıktım, bana yemek ver Ahmet abi, Ahmet.
Sen ona bak bakalım var, var mı ona göre şey yapalım.
Ya bu fakirleri verir mi? Her gittiğim yere geliyor. Tüh sana fakir tüh. Bu kadar da fakirlik olmaz. Tüh senin ağzına tüküreyim.
Tamam.
Ahmet amca bana öyle deme hakkın yok. Seni öldürürüm.
Yanımızda yatacak, ileride bize yatarsa yatar yanımızda.
Pislik herif. Kimsin lan sen? Kim kim?
Ben şuraya biraz altı gold alayım.
Oğlum ben elmas setim maymun.
Lan! Kapılar kilitli lan. Dur.
Kaç. Evime kaçacağım.
Ben burada biraz elma, elmas alıyorum.
Hatta hatta benim evim onun evinden daha güzel. Değil mi benim güzel koyunum ha? Yerim ben seni lan. Yerim yerim. Hayır. Git buradan. Evime gir demedik sana. Hayır.
<laughs> Golemler. Bunlar benim ısıcı geldi.
Hmm, bunun öcüsünü alacağım. Sonra.
Ne bakıyorsun? Ya bak bana bak, öldürürüm.
Hmm.
Ya bakma bana.
Küçük varsa değişik gösterisi ya.
Kaçıyorum lan ben.
Ağzına değil tapacağım. Ben burada biraz nöbette durayım. Evet ben burada nöbette durayım.
Bu sallanıyor.
Göktuğ.
Sonra sallanmaya alışır falan.
Yusuf söyleyeyim mi?
Yok ya alışır.
Söyleyeyim mi?
Sallanırsa.
Söylüyorum.
Olsun diye de sallanır çocuklar. Sallanınca.
Çünkü benim doğana kadar Can'ınki altı ay olacak. altıncı aydan sonra daha o, o beş bebek olur mu Can'ınkinden?
Yok be olmaz.
Daha sığmaz bile yani doğru olmaz.
Hı, ben artık evime gideyim ya.
Salladığımız zaman da çocuğu düşürür bile bundan. Çok mu sallanıyor ki?
O sallanmıyor.
İşte sallanmasın.
Bu öyle öyle değil canım. Böyle yarı böyle böyle
Burası ne?
Bu da böyle yapıyor.
sallanmıyor ya.
Bu da bu kadar gidiyor.
Ben şu fakir evine gideyim ve şunu kırayım.
Bu da böyle gidiyor.
Tekerleklerinden yapıyoruz. Bunun mekanizması var. Alttan böyle böyle sallanıyor.
Fakir zaten böyle bir şey olmaz.
Hmm, böyle şey.
Evini kırıyorum fakirin.
Sen bizimkiler de öyle de.
Geldiğinde böyle bir ağrı görürse.
Bizim böyle sefamız da öyle.
Ehe. Lan! Lan!
Sen nereden de çorba ya hani.
Lan!
Hı.
Ha böyle sallanıyorsun içinde.
Aa bir şey yokmuş be. Neden lan diyorum ki boş boşuna?
İşte hı hı.
Aa fakir buradaymış be.
Seninki de öyle. Bizimki sefhanemiz de öyle.
Fakir nasıl geldi o? Tüh sana be fakir. Fakir bakma lan.
İşte Canan buna demiştim ben.
Ulan fakir.
Sadece sepeti hatta altına çıkarır.
Fakir.
O var bir de o.
Sonra ne yapacağım?
Lan! Tüh!
Sepet mi yapacağım?
Göktuğ.
Bereket olsun bereket.
Asla kim yapacak?
Gerçi onu nasıl bir kez alacağız orada?
Neyse bir, bir gel arabadan gidelim.
Ya öf, şöyle beklesem bir şey olmaz.
Ben şöyle evimden kaçayım.
Lan!
Hı.
Lan! Fakir!
Evet.
Gel lan gel buraya.
Lan benim adım fakir değil.
Fakir Yusuf.
Ferda uğradı mı?
Ferda mı? Buraya mı? Açın.
Gel lan buraya, fakir zaten evi yok.
Annen uğradı mı buraya şey?
Daha da bir yere kaçamazsın.
Evim nerede? Aa!
Yusuf. Annen buraya uğradı mı?
Ha. Yo.
Bir ara zil çaldı. O kimdi gelmiş olmuş herhalde.
Pislik evi var ya.
Ya zaten bunun ne komik yok. Zaten fakir hala. Burada fakir delik yapmaya çalışıyormuş. Yazıklar olsun sana. Koyuyor sana da yazıklar olsun. Bak hala fakir yürüyor lan.
Böyle birbirinize isimlendirmeyin böyle.
Ben şimdi Ahmet amcanın Ahmet amcayı ne yapacağım şimdi? Onu kıracağım burayı.
Ay.
Onun eşyasını çalacağım.
Bu nasıl bir şey?
Lan.
Ne?
Nasıl?
Ahmet abi birisi mi kıracak?
Ama da.
Ahmet abi. Ahmet abi buraya birisi kırıyor.
Bu mahalle şey değil aslında.
Ne?
Evet oğlum.
Baksana bunu da ağa düşüyor bir tam.
Lan.
Bunlar da böyle.
Bunu öyle almışsın da bakalım.
Almadım ben ya onu.
Fakir.
Ama olsun böyle şey
Harbi ben seni gözümle görüyorum lan.
Lan kaçıyorum. Ben bir şey çalmıyorum. Hayır.
Allah bunu neden kovalayayım be? Kayboldu lan. Orada bir şey görüyorum sesli sesli. Aa bir şey yok orada kaybolmuş. Evet sesli bir şey yok. Fakir oldu da her yerde zaten onu görüyorum. Tüh sana fakir tüh. Lan evet fakir hala lan. Hep böyle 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 e, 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 e gidiyorlar. Yoksa bir dakika Ahmet abi öyle mi gidiyorsun sen? Evet. Orada dolaşıyor Ahmet abi çabuk haber vereyim. Tuksaklar sizi öldürüyorum. Ahmet abi size lazım değil. Ben onun zaten sahibiyim. Hayır bir şey yapmadı lan. Aa! Bak kutu kırıyormuş. Vay şerefsiz vay.
Aha. Fakir duruyor be. Ben gideyim bununla neden uğraşayım? Ben eve gidiyorum. Fakir benim doğru eve gidiyor lan. Fakir.
Ben de yerine salıncak.
Ben burada otururum böyle. Oh mis.
Kim?
Ha?
Kim?
Bilmiyorum ki. Ben ne yapayım? Bizimden değil de bak bakayım.
Annem mi?
Ben evin içine gireyim hadi.
Sen mi aramışsın?
Efendim anne. Efendim?
Bizim bilmiyorum ya.
Orada biraz bekleyeyim.
Ben onları beğeniyorum zaten ne zamandır.
Keyfilix, keyfi, keyfi.
Hani bayağı eskiden de beğeniyordum gördüklerimde.
Ben de biraz daha kırayım lan evimde. Ben daha da zengin olurum.
Şey ama yani gerek yok ona ya. Beşik var ya.
Lan! Yine mi sen burada hala çıkıyorsun evime?
Büyük yani biliyorlar beklemiyor.
Evimi kırıyorsun sen. Evimi kırıyorsun lan.
Anne ileri doğru alırsın.
Şerefsiz.
Bu evet bu beş altı aylık olana kadar. Ee, hı hı, evet.
Sen ben görünmez olmuş.
Yani sonra ne olacak?
Lan çocuk benim derdim şeyimi alıyor, tüküreyim seni ağzına.
Ben sonrasını üzülüyorum. Hani son ya artık.
Evet ya.
Lan birisi bekle. Aha!
Ay yazık günah. Biri hani öyle
Aha! Ay yıldız görüyor yukarıda.
şey olsa.
Vurayım bari ona.
Ha.
Ay yıldız.
Ay.
Oha be.
Evlenirse anca öyle evet.
Yukarıda ay yıldız uçuyordu.
Kerim abi de evleneceği yok. Hani evlenen de yok.
Bu nasıl bir şey?
Ne haber? İyi vallahi ne olsun.
Aha! Bak şu kapıyı kapa be.
<laughs> Sen yazdın değil mi? <laughs> Tahmin ettim zaten.
Tüküreyim sana.
Ha? Bizim oğlana.
<laughs>
Üçüncü numara.
Nasıl geleceğim lan zengin?
Görün.
Pislik zengin.
Bana vuruyor lan.
Ya da ya dört
<laughs>
Gelme lan buraya.
yaparız biz de yazık olmasın şimdi beş yıl değil mi?
Fakir sen. Fakir hain senin fakir.
Aferin lan. Aferin golem.
Aha gole böyle ölür.
Amin inşallah.
Bak, bak sen onu senden çalmış.
Amin.
Aha evime gidiyorum ben.
Darısı başımıza.
Şöyle PlayStation oynuyorum. Zaten görmez bilsin.
Nasıl?
<coughs> Biraz daha da bir.
Evet, aynen. Yapacak bir şey yok. Bizim elimizde olan bir şey değil. Aha. Amin, amin.
La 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 la. Çocuk hep burada çıkıyor be.
Valla. Ay aynen.
Evet arkadaşlar, zengin fakir çektik böyle bir saftirik.
Ne kadar şirin. Daha hiçbir şey almadım ya.
Böyle kötü bir zengin fakir oldu ama
Ay, çok eğlenceli.
Kanka.
bitir artık. Sen de bana hala vuruyor be.
İnşallah ya daha var hani daha küçük.
Öl lan.
Daha çok erken.
Harika, arkadaşlar herkese güle mi güle mi? Tabii ki de.
Selam.